Hayırlı günler kıymetli dostlar. Efendim, milletleri, toplumları ayakta tutan değerler vardır. Bizim de öyle. Bizi biz yapan çok önemli değerlerimiz vardır, erdemlerimiz vardır. Bunlardan <clears throat> bahsetmek istiyorum. Hatta bir müddet bu erdemler üzerinde durmak istiyorum. Ahlak ve erdem, akabinde de değerlerimiz. Üzerinde durulması gereken önemli başlıklar. Ahlak bir milletin ruhudur. Ahlak giderse millet ölür. Nurettin Topçu böyle söylüyor merhum. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, müminlerin iman bakımından en mükemmeli, en üstün olanı ahlak bakımından üstün olanlardır diyor. Ahlakı üstün olanların imanı da üstündür, güçlüdür, kuvvetlidir, güzeldir. Hakeza mümin güzel ahlakı sayesinde gündüzleri oruç tutan, geceleri namaz kılan kişilerin derecesine yükselebilir buyuruyor. Yine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, kıyamet günü müminlerin mizanında güzel ahlaktan daha ağır gelecek bir şey yoktur diyor. Ve buna benzer hadisleri Efendimizin epeyce var. Bununla iktifa edelim kıymetli dostlar. Demek ki ahlak önemli. Ve buradan ben değerlerimize geçmek istiyorum. Birincisi, üzerinde duracağım konu kalbi selimdir. Yani temiz bir kalbe sahip olmak önemli. Ee, bu konuda yine ben Peygamberimize müracaat edeceğim. Kul diyor bir hata işlediği yap, e, zaman, yaptığı zaman, günah işlediğinde kalbinde bir siyah nokta oluşur, meydana gelir.
Eğer pişman olur, tevbe ederse o siyah nokta yok olur. Kişi temizlenir, arınır. Ama pişman olmaz, günah işlemeye devam ederse o kalpteki siyah nokta büyür, büyür, büyür ve neticede kalbin tamamını kaplar. Yani kişi kara kalpli bir insan haline döner. Ne demek bu? Merhametsiz, vicdansız, sevgiden yoksun, saygıdan yoksun, çıkar ve menfaati peşinde koşan, günah deryasına batmış, boğulmuş, güzel ahlaktan nasibi olmayan bir kişi konumuna düşüverir. Evet kıymetli dostlar, kalbi temiz tutmak gerekiyor. Kalpleri kirletmemek gerekiyor. Kalbi selim sahibi olmamız gerekiyor. Eğer kalp temiz olursa, yürek, gönül temiz olursa, diğer azalarımız da temiz olacaktır. Elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan hiçbir kimseye zarar gelmeyecektir. Böyle kalbi selim insanların, kalbi temiz insanların oluşturduğu toplumlara şiddetle ihtiyacımız var. Efendim, sözleri Rabbimizin bir mesajıyla bitirmek istiyorum. Nefsini arındıran diyor, elbette kurtulmuştur. Elbette kurtuluşa ermiştir. Gönlünü, kalbini arındıran, temiz tutan. Onu arzularıyla baş başa bırakan ziyan etmiştir. Duamız ziyan edenlerden olmayalım. Kalbi selim, kalbi temiz kişilerden olma gayretinde olalım. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.